Evet dostlar, videoya hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlere kendi teçhizatımı paylaşacağım. Hangi aparatları kullanıyorum. Tabi altını çizeyim, sezon on üçte bu silahları kullanıyorum. Bunlar değişebiliyor. Farklı farklı silahları tabii ki deniyoruz, kullanıyoruz hep birlikte. Şunu söyleyeyim, hoşunuza gidebilir. Yani hoşunuza giden olursa siz de deneyebilirsiniz, kullanabilirsiniz tabii ki. Daha iyi fikirleriniz varsa, hani abi onu öyle yapma da şöyle yapabilirsin tarzı yorumlara yazabilirsiniz. Lafı uzatmadan hemen geçelim. Şöyle bir numaraya tıklayalım. Şu onluyu göstereceğim. on tane silah göstereceğim yani size. Bir numarada Locus var. Hemen silah atölyesine girelim. Gördüğünüz gibi hasar, isabet ve menzil. Yani sol tarafı neredeyse fulllemişim. Çünkü bu bir sniper olduğu için sağ tarafa pek önem vermedim. Yani atış hızı, mobilite ve kontrol. Benim için önemli olan silahın ateş ettiğim zaman adama vurduğunda tek atması. O yüzden hasar ve menzil çok önemli. Eğer bunları düşük tutarsanız vurduğunuz zaman tek yemeyebilir herif. Oluyor bazen. Özellikle kiloda çok oluyor bu. Yani Kar doksan sekizde. Ekranda gördüğünüz gibi bunları yapabilirsiniz. Mesela işte namluya geldiğimiz zaman bakın standart namlu kullanıyorum. Bak kısaya geçtiğim zaman isabet ve menzil düşüyor. Şimdi menzil düştüğü zaman uzaktaki adama vurduğunuzda tek yemeyebilir. Hafif ve uzun var. Bunda da menzil düşük, kontrol düşük falan. Burada standartı tercih etmişim. Mühimmat koymuş muyum? Evet. Şimdi diğer bak şu dipçikte mesela isabet ve kontrol artıyor ama mobiliteyi düşürüyor. Gerek yok. Namlu ağzı kullanmıyorum. Bunlara da gerek yok. Bu da mobiliteyi düşürüyor. Şu menzili daha da arttırıyormuş ama isabetle mobiliteyi düşürüyor. Şimdi bunu zaten koyarsam e, şuradaki seçtiklerimden feragat etmem, vazgeçmem gerekiyor. O da pek işime gelmediği için bu şekilde yani benim için ideal. Bunu bu şekilde kullanıyorum. Dokusu. İkinci sırada kilo var.
Kiloda yine aynı şekilde gördüğünüz gibi sol tarafı, yani sol tarafı yüklenmişim. Hasar, isabet ve menzil yüksek. Atış hızına zaten yapacak bir şey yok. Mobilite düşük. Kontrol iyiymiş. Bunu da bu şekilde kullanıyorum. Yani mesela namlu, işte hafif namluda isabet ve menzil düşüyor. Bunda da düşük. Sadece mobiliteyi arttırıyor. O da bir arttırıyor. otuz sekizden otuz dokuz yapıyor komando. Bu şekilde namlu bence gayet iyi. Ha şu var, mühimmatı bunu seçmeniz gerekiyor. Hasar yüz bir yapıyor. Bunda seksen bir. Bunu kullanırsanız adam tek yemez, onu söyleyeyim size. Bakın bunu koyduğumuz zaman, bir saniye kardeşim. Bunu koyduğumuz zaman sağ tarafı yükseltiyor. Atış hızı, mobilite ve kontrol yükseliyor. Ama sol tarafı menzilde ve hasarı düşürüyor. O yüzden bu mühimmat oldukça iyi. İş görür. Arka kabzayı da muhtemelen bakayım. Aynen isabet için bunu seçmişim. seksen dört yapıyor. Bunlar yetmiş üç ve yetmiş beş. Bu seksen dört yapıyor. Bunu da bu şekilde kullanıyorum. Skopsuz, yani dürbünsüz kullanıyorum. Üçüncü silahımıza A K yüz on yedi. A K yüz on yedide gene isabet ve menzili yükseltmeye çalışmışım. Silahta dipçik yok. Şimdi dipçik taksam mobilite daha da düşecek. Gerek yok ona. Bu silahta namluyu nişancı kullanmışım. Yani işte menzili ve isabeti arttırmak için. Kısa yaptığımız zaman bakın. İsabet, yani menzil elli ikiye düşüyor. Mobilite yükseliyor ama menzil ve isabeti düşürüyor. Şimdi dediğim gibi sizin oyun tarzınıza göre değişir. Eğer mobilitesi yüksek bir silah yapmak istiyorsanız işte kısa namluyu tercih edebilirsiniz buradan. Bakın diğerleri, diğer namluların hepsi düşürüyor. O yüzden nişancıyı seçtim ki isabet ve menzil burada yüksek olsun. Mühimmat kırk atımlık. kırk sekizliğe gerek yok. kırk yetiyor. kırk sekiz yapınca daha da düşürüyor mobiliteyi. Bunu da geçelim. Dördüncü sırada A K var. A K kırk yedimizde bence yani çok ben memnunum bu silahtan. Oranlarda gördüğümüz gibi gayet dengeli. Mobilite, kontrol, isabet ve menzil. Dengeli bir silah oldu. Sadece alt namlu yok. Yani tutamak yok altında. Yani isterseniz ekleyebilirsiniz tabi. Ben eklemedim. Rahat kullanıyorum. Şimdi alt namlu eklerseniz bir şeyi de buradan çıkarmanız gerekiyor tabii ki de bir aparatı.
Lazer değiştirdiğim zaman mesela bunu koyabilirsiniz taktik lazer ama mobiliteyi düşürüyor. yetmiş birden yetmiş iki yapıyor zaten bende. Bir sayı için gerek yok. Namluya bakalım. İşte kısa namluda isabet ve menzil düşüyor. Mobiliteyi yükseltiyor. Bunda da düşük. En iyisi burada komando bence. Ben komandoyu tercih ediyorum. A K'miz de bu şekilde. Dediğim gibi ben bu şekilde silah hani, e, elimde tutabiliyorum sekmesini falan. Hiç bana sıkıntı olmuyor. Zaten üstünde bir optik yok, skop yok. Hadi derseniz altına bir namlu altı takabilirsiniz. Daha da silah tutamıyorsanız. Geçelim beşinci silahımıza. Rus yetmiş dokuzumuz var burada. Bu silahta kısa namlu kullandım. Mobilite bayağı yüksek. seksen yedi. Bunu doksanın üstüne falan çıkarabiliyorum aslında da o zaman diğer şeyler düşüyor. Hiç gerek yok. Bu şekilde bıraktım. Mühimmat elli atımlık. Mesela size yetiyorsa otuz sekiz yapabilirsiniz. otuz sekiz yapınca bakın doksan oluyor zaten mobilite. Ama elli iyidir, elli mermi bu silahtan. Avantajları da farklı bir şey var mıydı bunda? Yok. Namlu ağzına da gerek duymadım. Hani konulabilir. Ama dediğim gibi şimdi bunu takarsanız burada bir şeyden vazgeçmeniz lazım. Mesela diğer dipçikler de bu mobiliteyi düşürüyor. Mobiliteyi düşürüyor. İşte, yani kontrol artırıyor. Gerek yok. En iyisi dipçik yok abi, en iyisi. Yani kontrol düşürmüş ama onda sıkıntı yok. Onu zaten elimizle hallediyoruz. Silah tutabiliyoruz. Rus yetmiş dokuz bu şekilde. Pompalı. Olmazsa olmazım yani. Her sezon bir pompalı illaki ekliyorum. Bunda yine isabetle menzili yüksek tuttum. Zaten pompalıda menzil aslında çok önemli. O yüzden uzatılmış namlu kullandım. Bakın kısa namluda menzil nasıl düştü. Yani orta mesafede sizden biraz uzak adama ateş ettiğiniz zaman tek atmaz. Ama yakında yani yine orta mesafede bu şekilde one shot one kill alabilirsiniz. Bu pompalıyı kullanıyorum. Hasarı en yüksek olan pompalı bu. Burada önemli olan bir şey var. Onu söyleyeyim. Avantajlar da bunu kesinlikle yapın. Hızlandırıcı öldürme. Öldürdükten sonra hızlandırıcı diyor. Şimdi burada adamı vurduğunuz zaman öldüğünde Karakteriniz hızlanıyor. Bayağı bir hızlı koşuyor. Bu çok iyi, yani nasıl diyeyim size, çok işe yarıyor. Birini vurduğunuzda bayağı hızlanıyorsunuz. Hemen başka bir adama dönebiliyorsunuz o anda. Çünkü pompalı bildiğiniz gibi e, yavaş bir silah, ağır bir silah. O yüzden kesinlikle eğer kullanıyorsanız şunu ekleyin derim ben. Hızlandırıcıyı ekleyin. Bayağı işe yarıyor. yedide tip yirmi beş var. Burada bu silahı ben fulllediğim için hasar bakın altmış diyor. Çünkü burada ben mühimmat açtım. Eğer mühimmat açmazsanız bakın hasar otuz dokuz. Tabii ki bu şarjörlerde mobilite ve kontrol yüksek oluyor. Bunu da düşürüyor ama çok da düşürmüyormuş zaten ya. Mobilite altmış altı altmış beş yapıyor. Ama bakın hasar bunda otuz dokuz, bunda altmış. Eğer bu şekilde yapacaksanız silah fulllemeniz gerekiyor. Çünkü bu mühimmat sonlarda çıkıyor. Bu silahın Iron Sight'ını beğenmediğim için optik koydum. Bir tane holo koydum. Lazer koymuşum. Bu mobiliteyi düşürüyor bunlar. Atış hızı gayet yüksek bir silah. Kontrolü biraz zor. Ama yine de iş yapar. Tip yirmi beşte bu şekilde. Hafif namlu kullanıyorum. Kısa namluya bakalım. Bakın bunlar da işte menz-, yani menzili düşürüyor, mobilite yükseltiyor. Bu benim istediğim bir şey değil bu. Menzili düşürmesi benim istediğim bir şey değil. Bu şekilde bence iyi. Yani mobilitesi biraz düşük oldu ama bu şekilde iş görüyor bence. sekizde yeni hafif makinalımız var. Bunda da, e, namluda nişancıyı kullanıyorum. Uzun bir namlu. O yüzden isabet ve menzil yüksek. E, yalnız kısa da kullanabilirsiniz. O zaman bakın mobilite doksan altıya geliyor. Kısa da doksan sekize geliyor. Ama işte menzil ve isabeti bayağı düşürüyor bunlar. O yüzden nişancı, oha, isabeti elli dokuza düşürüyor. Nişancı da yetmiş iki ya. Menzili kırk ikiye düşürüyor. Hiç gerek yok. Nişancı bunda iyidir. Ha bir de şu var. Bundan avantajlarda mıydı o? Aynen, bakın burada iyileştirilmiş mekanizma diyor. Avantajlarda bunu kullanırsanız atış hızını seksen bir yapıyor. seksenden seksen bire çekiyor.
Bu silahım da bu şekilde. Dipçiyi falan kaldırdım. Dipçik yok. Dipçikli biraz mobiliteyi daha da düşürüyor bunda. Gerek yok. Geçelim. dokuz. M K iki. Bu silahta şu an deneme aşamasında diyeyim size. Çok kullandığım bir silah değil. iki üç maç ancak kullanmışımdır. Şu an deniyorum, oturtmaya çalışıyorum silahı. Bunda da namluyu değiştirdim. Şu yaylım ateşi namlusunu ekleyince hasar kırk altı oluyor. Bakın normalde diğer namlularda kırk bir. Tabi bunlarda menzil çok artıyor. Bak şunda menzil seksen altı, isabet seksen iki. Bunda menzili kırk bire kadar düşürüyor. Bayağı düşürüyor. Ama bunu denemek amaçlı yaptım ben. İşte hasarına bakayım diye. Çünkü bunlarda hasar kırk bir, atış hızı altmış beş. Yaylım ateşi namlusunda ise kırk altıya altmış altı. Bir deneyeyim dedim. Daha tam oturtamadım ama bakalım. Böyle bir yakın mesafede bir fight atarım diye düşündüm. Onun haricinde atış hızı, mobilite ve kontrol gayet iyi. Hasar, isabet güzel. Sadece menzil bayağı düşük bu namluda. Yani M K'yı seviyorsanız deneyebilirsiniz. Geçelim on. Buraya da bir M on altı koydum. Bunu da yeni yeni oynamaya başladım. Daha yaptığım bir silah değil. Tam da yükseltmedim zaten. Bunu da bu şekilde kullanıyorum. İsabet ve kontrol yüksek diyor. Yani değiştirilebilir. Avantajlarda farklı bir şey var mı? Yok, bir şey yok. Mühimmatta var mı? Yok. İsabeti doksan yapıyormuş bu. Bu konulabilir mesela. Tanecikli kablo, ka-, şey, kabza bandı. Namluya bakalım. Bak bunları açmadım daha, işte yeni kullanmaya başladığım için. İşte bak bunda da nişancı namlusu, bunda da çok iyi. Bayağı menzil ve isabeti arttırıyor. Kontrolü de arttırıyor. Tabii ki de uzun namlu olduğu için mobilite düşüyor burada. Yanında da yapacak bir şey yok. Mobiliteyi de başka şekilde yani dipçiyi çıkarırsın falan olur diye düşünüyorum. Aslında bu silahları deneyecektim arkadaşlar hepsini şeyde, nedir o?
Şurada deniyoruz ya. Dene yazıyor. Burada deniyoruz ya. Orada deneyecektim ama bak şu an video bayağı uzun olduğu için denemeyeceğim. O yüzden burada keseyim videoyu. Belki devamını yaparız. İkinci bir video daha çekeriz. Silahları belki değiştiririz. Belki başka silahları gösterebilirim. Veya deneyebiliriz. Silahları nasıl olduğunu gösterebilirim. Şimdilik bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Bu arada kanalımıza abone olmayı, like, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Haydi hoşça kalın.